Sizlerle online kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Online kafa topu. Bu benim ilk videom arkadaşlar arkadaşlar. Ve online kafa topunda proyum. Şunu birazcık şuraya. Başla. Belki bu video bugün cumartesi, pazar günü gelebilir belki bu video arkadaşlar. Burada birinci sırası var, ikinci sırası var. Ben yirmi iki bininciyim. otuz üç puanım var. Şimdi bir tane maç yaparım. Tinsi. <laughs> Tinsi. Şuradan hemen seçelim şu çocuk gücünüzü. Gebereceksin oğlum. Oo, kasıyor. En azından gol. Vah! Kavat. Gol! Hadi hadi. Gol! İzliyorsun bakıyorum. Hadi hadi gel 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 bebek. Ana. Geliyor gene. Birazcık kasıyor arkadaşlar, onun için özür dilerim. Gol yedik. Ha. Danana, tana. Hadi lan. Sen, sen kaşını. Acayip kasıyor. Hı, gitti. Kasma gitti. Derim. Uh. Ya niye zıplıyorum ya? Niye zıplıyorum ya? Ya ben niye ters vuruyorum abicim? Ah. Vuramadık, lanet olsun. Ayı gibi. Kastığı için özür dilerim arkadaşlar. Ben de bir şey yapamıyorum ve gol. Maç ya böyle bitecek. Bir yendik arkadaşlar, tamamdır. Bitti, maç bitsedir arkadaşlar. Like iki saniye sonra like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. E, puanımız otuz dört yaptık. dört oyun oynayacağız arkadaşlar. Oynadıktan sonra belki yarın Minecraft Solo Survivor gelebilir arkadaşlar.
Benim adım Çevik Kuvvet. üç sezon birinci oldum arkadaşlar. üç sezon. Tam tamına üç sezon. Yalan değil, gerçek arkadaşlar. Ama artık çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Pek fazla oynamıyorum bu oyunu. Artık Minecraft'a taktım ben kafayı. Dermişim. O kadar da Minecraft oynamıyoruz yani. Gerizekalı adam bir top sürmeyi bilmiyor, lanet olsun. Evet, lanet olsun. Hadi gel. Ama. Bu ne lan? İçimden geçti top. Aa. Hayır. Hayır. Lanet olsun ama ya. Her zaman yeneceğiz diye bir şey yok arkadaşlar. Bir kere de yenilelim. Veya bu dört otuz altı saniye içinde de gol atarsak yenebiliriz. Her şey olabilir. Ve gene mi gol yedik? Yok. İyi. altıncı saniye dört iki. Gol mü? Gol. Son bir gol arkadaşlar. Atarsak bize. Lanet olsun, yemeyek ya. Savunmaya dikkat, gol. Aa, bu kadar. Tövbe tövbe. Abim. Abim yeniliyorum bir sıfır. Bu gol mü olur? Gol olur mu? Gol mü? Denene. Abim böyle bir şey mi var ya? Denene. Ya öf ya. Bu üçüncü oyunumuz. Son oyun. Ama bu kadar da kısa olmaz. Son iki tane daha oyun oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra bitireceğim videoyu. İsmail Hakli. Nasıl isimdir abicim ya? Hakli. Hadi gel. Ananı kastı ya. Çok pis kasıyor arada sırada ya. Ananı direkt döndü. Gol. Yarın arkadaşlar bir tane Google'dan oyun bulacağım ve onu oynayacağız. Ya da benim aklımda bir tane oyun var. Onu çekeceğim arkadaşlar.
Bu adam da malın teki ya. Game Mode Dance diye bir tane oyun var arkadaşlar. Onu çekeceğim. Pek adını bilmiyorum ama sizin de yüklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. La ama artık yeter bu gol yedim ya. Ya ben hep yeniyordum ya. Yeniyordum ya. Ne oluyor la bana bu video çekirken? Ha, gene yedik. Gene yedik. Çüş ya. Böyle hatalar yapacaksak. Aa! Sen kaşındın. Eh, Allah'ım. Yedi gol olsun. Pro demeyelim kendimize. Arkadaşlar artık pro değilim. Bitti abicim, bitti ya. Bırak da şeref golümü atayım. Yine atıyordu ya. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Git. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim yavaş yavaş. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.